Motor fiyatları bunlar. Hello. Bizim motorumuza kaza yapmışlar ama motorcuda başka motor kalmamış. Bütün motorlar kiralanmış. Başka motorcuya yürüyoruz. Belki buluruz.
Çok yaşa. So high. Çok acıktım. Çok sıcak.
Ben de acıktım.
Şuradaki sokak lezzetçisi kadın açık mıdır acaba? Oradaki hamurlu şeyden yiyelim.
Orası uzakta ama motorsuz gidemeyiz oraya. Bugün de hava güzel.
Ama bugün bulut yoğunluğu daha fazla.
Bugün tekne turu yapmamaya karar verdik. Bugün son günümüz bizim. Bugün dinlenmeye karar verdik çünkü
Saat 2.30'a kadar dinlendik. Çünkü üst üste 2 gün çok yorucu etkinlikler yaptık. Bir de sabah da erken kalkacağız. El Nido'ya geçeceğiz. Feribotumuz var.
sabah 6'da feribot var. Onun için 5'te falan kalkacağız belki. Neyse bakalım. Bugün neler çıkacak karşımıza.
Bugün belki sıcak suya gideceğiz. Önce bir karnımızı doyuralım.
Evet, acıktık. Otelde kahvaltı yaptık ama yetmedi.
Ya ben yeterli bir şey yemedim zaten.
Evet.
Cookies, cookies. Kahve, mavi.
Neyse hadi görüşürüz.
Bye.
Evet. Bu sefer farklı bir köye geldik. Sahil kasabası. Burada bence evlere gidiliyor aşkım. Keşif yapıyoruz. Bak burada evler falan var. Kayık yapıyorlar.
Ama burası yol, burası yol değil mi? Burası yol değil.
Burası kayık. İmalathane yeri. He?
Ben heyecan.
Bu Balıkçı Köyü kasabası. Adını bilmiyorum. Param düştü.
Evet, bir şekilde beceriyorsun paraları düşürmeyi. Hi.
Hello.
Ne kadar sıcak karşıladılar. Girilmez derlerdi yoksa.
Burası şey,
Ha? Ne diyorsun?
kafe bar gibi. Aa. Hello. Coron'un girilmez mahallelerine girdik.
Aa, başka bir şey yok herhalde.
That's all.
Hi.
Gel bak bir de diğer tarafa gidelim.
What's your name?
Kadi.
Candy.
Your name?
Elizabeth.
Wow.
Okay.
My friend.
Okay guys. I need to go. Thank you. Buyurun.
Nasıldı?
Orası, ha? Güzeldi çocuklarla.
Heh, şimdi köylü yürüyüşüne devam ki.
Orada adamlar bize katılmak ister misin dedi. Evet.
Arkamızı çekiyor.
Motor kiraladık. Coron'un bilinmeyen köylerini geziyoruz. Çok enteresan yaşamlar var burada.
Bugün çocuklarla basket oynadı.
Turistin olmadığı, turistlerden izole balıkçı kasabası köyü. Aslında sanki yerliler daha sıcakkanlı. Yani Coron merkezdeki insanlar artık turistlere alışmış ama
Yani insanların evleri dip dibe birbirine.
burada konser veriyorlar. <laughs>
Ya minnacık bahçe duvarları arasındaki yollardan geçiyoruz. Böyle insanların evleri ya da bahçeleri, emin değiliz, çok küçük yollar. Ama ona rağmen bizden rahatsız ya da tedirgin olmuyorlar. Aksine böyle güler yüzle karşılıyorlar.
Hot Springs'e geldik. Sanırım sıcak su havuzu olarak geçiyor herhalde. Yetişkinler için 300 pezoymuş. Giriş 8'de kapanıyormuş. Hadi gidelim bakalım. Neymiş bu Hot Springs? O kadar övüyorlar mı övüyorlar. Kesin, kesin gereksiz videodur.
Sir, good afternoon.
Hello.
Good afternoon. Please write your full name, sir.
Name?
Yes. How many, sir?
Two person.
Only one full name, please.
How much?
600, sir.
600.
400. Thank you.
Okay. Thank you.
Hi, ma'am, sir. Where are you from?
I'm from Turkey.
Turkey.
Okay, come. Excuse me, sir. Check your bags right here.
Çantamı şimdi.
Thank you.
Hot Springs için kişi başı 300 peso ödedik. Bakalım neymiş bu Hot Springs ya? Çok merak ettim. Neyi ünlüymüş yani, ne? <laughs> Bizim kaplıcalardan ne farkı varmış bakalım. <laughs> Neye iyi?
Tuzlu sıcak su diyor.
Tuzlu sıcak su.
Aha. Yazıda öyle diyordu.
Ha.
Bizdekiler kükürtlü.
Bak, romatizmaya çok iyi geldi söyleniyor.
Abart.
<laughs>
İnsanlara yanlış bilgi vermeyelim lütfen.
Özellikle yaşlılarımız için <laughs> tavsiye.
Burada yeni bir turizm şeyi geliştiriyormuşsun. Haç gibi.
Diyor ki bak maymunları beslemeyin diyor. Demek ki burada maymunlar falan var.
Ama muhtemelen çantana sahip çık.
Evet. Maymunla muz getirmedim Allah'tan. Muzu kendim bulamadım ki yiyeyim. Aşkıma diyorum ki, aşkım diyorum bana muz ver. Muz al. Yok.
Aşkı cimri çıktı.
15 peso mu ne, 7,5 TL. Gerçi Türkiye'de ne kadardı hatırlamıyorum ama.
Aynı.
Aynı mı?
Aha.
O zaman ama bu yani bence de.
Orada daha ucuz olmalı. Muzun cennetine geldik.
Şimdi ben üstümü çıkartmam gerekiyor.
Ben şuraları çekeyim.
Orada insanlar herhalde güneşleniyor. Şarjım da azalmış ya.
Hı?
Şarjım da azalmış.
Hot Springs. Sıcak deniz suyu. Böyle bahsedince ilgi çekici gelmiyor ama çıktıktan sonra bayağı bir serinliyorsun, güzel oluyor. <laughs> Sen beni mi takip ediyorsun ya? Baksana şöyle bir küçücük tabure koymuşlar.
Evet.
Aa, buradan çekince çok güzel. Buradan çekeyim ben de. Burada ne oluyormuş?
Allah. Foto spot. Nasıl değerlendiriyorsunuz Hot Spring'i?
Daha henüz girmedik. O yüzden suyla ilgili bir değerlendirmem yok ama ambiyans güzel yani. Yatırım yapmışlar. Tabii girişte kişi başı 300 peso olunca yatırım da yapsın bir zahmet yani.
Kafa dinlemelik bir mekan.
Aa evet, bak buraya gelir oturur. 2-3 saat kitap okursun, çok keyifli. Kalabalık yok, gürültü yok, şırıl şırıl. Motor sesi yok, egzoz kokusu yok.
Gerçekten doğru.
Otur şurada kitabını oku, kahveni iç.
<laughs> Bir anı iç.
Ha, bira vardı.
Var mı?
Evet. Alkol de satılıyor. Ama sıcak suya girerken alkol içmek de ne kadar doğru bir şey bilemedim.
Bak şu ileriki küçük adacıkların oraya gidin. Gelirseniz burada çok güzel dalış yapabilirsiniz, şnorkel.
Evet ya, dün gittiğim yani dünkü turdaki birkaç yere gitmesek de olur. Buranın altı daha zengindi.
Ve daha sakindi. Deniz kaplumbağası bile gördük.
<laughs> Hatta hava yaptı turdakileri. Biz dün gördük deniz kaplumbağası diye. <laughs> Hayır, turda da kimse göremedi senden başka.
Yani şimdi biraz şanstan mı?
Sen işini biliyorsun. En uzağa gittin çünkü. İnsanların olduğu yere değil de uzağa gittin.
Evet. İnsan sesinden kaçıyorlar şimdi deniz kaplumbağaları. O yüzden sessiz sedası gideceksin. Müzik sesi falan duyunca kaçıyor hayvan. Yazık, günah.
Ah aşkım burası keyifliymiş ya. Burada bak dinlendiğimi hissediyorum şu an.
Tamam, sen burada dinlen, ben <laughs> birazcık sıcak suya gireyim.
Sıcak suya girelim ya.
Buradan takipçilerime, <laughs> buradan olmayan takipçilerime çok önemli bir bilgi vermem gerekiyor. <laughs> Yani bir önceki gün tur falan yaptıysanız, çok yandıysanız, bak böyle kıpkırmızı olduysanız, yani kızarmış bir istakoz misali. Sıcak suya alışmanız çok zor oluyor. Vücudunuz daha da yanıyor, o yüzden. Bence buraya yanmadan önce gelin. Yandıktan sonra değil.
Yana.
Nasıl?
Güzel ya.
Alıştın mı?
Şu şelalenin oraya gidelim de orada duralım birazcık da.
Olabilir. Alıştın mı sıcak suya?
Evet, alışıyorum.
Benim kollarım hala yanıyor.
Ben daha soktum çıkardım kollarımı ama. İyi iyi bak 4'ten sonra demişti, saat 5'e 10 var.
Evet, tam zamanında geldim.
Arkadaşlar Venus Royal Otel'de kalırsanız eğer 200 metre ilerisindeki motorcu abiye gidin. Motor kiralamasanız da Coron tavsiyeleri alın.
<laughs>
Yerli olarak çok güzel iletişimi var. Güzel yönlendiriyor. Onun tavsiyelerine uyarak 2-3 gündür çok keyif aldım.
Evet.
Keselim. Daha. Aşkım. Bir köpürtmesi var ki anlayamazsınız. Yani güneş yanıklarımız ilk etapta yandı. İlk böyle 1-2 saniye şok etkisi yaratıyor ama suya alışınca geçiyor.
Yani yine de tavsiye etmem ama.
Yani yanmış olsanız da gelin.
Ama istakoz gibi yanmışsanız gelmeyin.
Aha, o kadar çok değil. Hafif derecede. Yani buraya da Coron'a gelmişken bence buraya da gelin yani. Yazın ortasında sıcak havuza girmek de farklı bir deneyim.
Ama
Bir de sıcak havuzdan dışarı çıktığın için yine bir serinleme oluyor.
serinliyor. Evet.
Ben bir şu karşıya gidip geleyim.
Tamam. Aa bak, çok güzel bir gün batımı var. Gel.
Gün batımı orada.
Oradan buraya çıkmak lazım bak.
Omuzlarım çok yandığı için
Hı.
omuzlarımı şey yapamıyorum.
Tamam, 2 saniye tuttuktan sonra alışıyor işte, bir dene. İlk etapta böyle cız oluyor. Yürü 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 yürü. Hadi sen metanetli insansın, yaparsın. Hadi. Laps.
Aha.
Öyle daha çok acı çektiriyorsun öyle. Alışmasını sağla.
Laps diye.
Tamam dur şimdi öyle bak. Aa, geçti.
Medi.
<laughs>
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Burası diğer taraftan daha güzel yani. Daha sessiz sedasız ya. Evet. Bizi nasıl bir yere getirdin?
Ben mi getirdim? <laughs> Yani dönüş yolunda keşfettik burayı. Verde Recado diye bir yer. Vegan, vejetaryen restoranı diye geçiyor.
Evet.
Hippie takılıyorlar böyle. Duvarlarda çeşitli kafa yapıcı maddelerin resimleri var arkamızda. Onun dışında ayakkabılarını çıkararak giriyorsun. Yerlerde falan oturuyorsun. Öyle tatlı, sıcak, renkli bir mekan. Ambiyansı bence hoş. Sadece üst katta ben oturamadım. Çünkü hala o neyin kokusu anlayamadım. Muhtemelen kızartma yağı. Yani buranın genelinde ara ara duyduğumuz bir koku o.
Evet.
Hacı yağıyla karışık bir yağ kokusu sanki.
Bence bir sos kokusu ama.
Ya bir sos ya da kızartma yağları öyle kokuyor. Bilmiyorum. Aslında üst katın da ambiyansı çok güzeldi. Orada oturmak istedik ama o kokuda yemek yiyemeyecektik. O yüzden alt katı tercih ettik.
Evet.
Belki birazdan üst katı da çıkar çekeriz.
Gayet doğal bir ortam. İnsanlar yerlerde oturuyor. Herkes kendi halinde takılıyor işte.
Müzikleri hoş.
Fiyatlar da uygun.
Fiyatlar makul.
Hafta sonları canlı müzik de var ama şu an yok.
Ve yani etrafta inceleyecek çok şey var.
Çok renkli bir konsepti var.
Uykum var. Sabah çok erken yola çıkacağız.
Sabah 5'te limanda olmamız gerekiyormuş.
No woman, no cry. No woman, no cry. Yes, I. No woman, no cry. Don't worry, baby.